İşte ben bu Google'a yazdım Green Card başvurusu diye. Sponsorlu bir şekilde bile değil. Kendi web sitesine benzer, çok benzer bir isimle, harfler çok benziyor. Tıkladım. Sayfa şöyle açılıyor. İşte isim, soy isim, telefon numarası. Yıldız da bana demişti ki Green Card başvurusu çok kolay. Ben dedim ki aa, ne kadar kolaymış. <laughs> Numaramı yazdım. Sürekli arayıp duruyorlar beni. İşte Green Card başvurusunda bulunmuşsunuz. İşte size ben yardımcı olacağım. Kişi kendini tanıtıyor. Yani bir aracı var. Bu dolandırıcı da olabilir. Gerçekten aracı da olabilir. Aslında dolandırıcılık, yani bir aracıya gerek yok Green Card başvurusunda. Kendi sayfasından yaptığınızda direkt işte pasaport numaranı soruyor. Başka neler? Bayağı detay soruyor. TC'ne kadar alıyor. Ben sürekli aranıp duruyorum. Simge Hanım, Green Card başvurusunda bulunmuşsunuz. İşte ben bu süreçte deyip deyip mesela belki paraya bağlayacak. Sürekli kapatıyorum, engellemek lazım. Farklı farklı numara.